Dövme yaptırmak, kendi dövmemden örnek gösteriyorum. Özentiliktir, kalitesizliktir, cahilliktir. Ben bundan önce ateistim. Ekşi Sözlük'te filan takılırdım. Ateist forumlarda gezerdim. O dönemde okuduklarımdan etkilendim. Özentilik olarak ateist oldum. Sonrasında bir de elime bir firavun dövmesi yaptırdım. O zaman çok havalı olacağını düşünüyordum. Bana insanlara bunu sorduklarında havalı havalı bunun bir anlamı var filan diyecektim işte, sisteme karşı başkaldırış, anarşi filan. Tamamen özentilik. Arkadaşlar, sizin kendiniz kumaşınız kalitesizse vücudunuzun her yerini dövmeyle doldurun. Ya insanda bir eksiklik varsa dışarıdan modifiye ile bunu tamamlar. Üstüne giyeceği kıyafetlerle. Arabası dandiktir, modifiye eder. Niye? Çünkü kendisi kalitesizdir. Bunu dandik dundik dövmelerle, şekille, küpeyle, onunla bununla düzeltmeye çalışmak kadar ezik bir durum yoktur.